Sevgili seyircilerim, hepimiz yaşlanacağız. Kanser, kalp krizi, trafik kazası gibi beklenmedik bir sağlık sorunuyla karşılaşmadığımız takdirde yaşlandığımızda bizi bekleyen en büyük tehlike düşmektir. altmış beş yaşın üzerindeki üç kişiden birisi her yıl en az bir kez düşer. Düşme deyip geçmeyin. Düşen yaşlıların yüzde biri hayatını kaybediyor. yüzde yirmi dördü hastaneye yatmak zorunda kalıyor ve sadece Amerika'da her hafta iki yüz elli kişi düşmeye bağlı olarak hayatını kaybediyor. Sevgili seyirciler, ister ayağınız takılıp öne doğru düşün, ister arkaya doğru devrilelim. Her iki halde de refleks olarak ellerinizi yere koyar, kendinizi korumaya çalışırız. Kollarımız vücudumuzun amortisörüdür. Düşme sırasında ellerinizi kullandığınızda amortisörleriniz vücudunuzun ağırlığını taşıyamazsa ya başınızı yere vurursunuz ya da zayıf olan kol bilek kemiklerinizi kırarsınız ya da kalça üstü düşerseniz kalça veya femur başı dediğimiz hiç hoşumuza gitmeyen bir kırıkla karşılaşırsınız. Düşme sonrası görülen en ciddi sağlık sorunu kalça kırığıdır. Kalçasını kıran yaşlıların yüzde yirmi dördü bir yıl içerisinde hayatını kaybeder. Maalesef yüzde ellisi de bir daha eski hareket kapasitesine ulaşamaz. Sevgili izleyiciler, amortisörlerimizi yani kollarımızı güçlendirmenin en güzel, en basit yolu vücudumuzu yukarıya kaldırarak yaptığımız push-up yani gövdeyi yukarı itme hareketidir. Her gün yapmak kaydıyla günde birkaç kez bu hareketi tekrar ederseniz sağlığınıza çok büyük bir katkıda bulunmuş olursunuz. Hiçbir ilave alete, masrafa, spor salonuna gitmeye, öğretmene ihtiyacınız yok. Yaşınızın da önemi yok. Daha önce spor yapmamış altmış yetmiş yaşındaki insanlar bile bu push-up hareketini çok kolaylıkla yapabilirler. Push-up hareketi yapma sayınız aynı zamanda fizik kondisyonunuzun bir göstergesidir. kırk yaşında sağlıklı bir kadının hiç durmadan on altı, elli yaşında bir bayanın on, altmış yaşında bir bayanın da altı kez rahatça push-up yapabilmesi gerekir. Gelelim erkeklere. kırk yaşında bir erkek yirmi yedi, elli yaşında bir erkek yirmi iki, altmış yaşında bir erkek de on yedi kez push up hareketi yapabilmelidir. Sağlıklı, kondisyonu yerinde olmanın ölçüsü budur. İsterseniz konuşmam bitince hemen evinizde halının üzerine uzanıp kaç kere push up yapabildiğinizi bir kontrol edin bakalım. Push up hareketine yeni başlayacaksanız sakın ola ki kendinizi birden zorlamayın. Önce dizlerinizi yere koyarak vücudunuzu yukarı doğru kaldırmaya çalışın. Kollarınız yorulunca bırakın. Unutmayın, önemli olan çok sayıda yapmak değil, her gün düzenli sayıda yapmaktır. altmış yaş üzerindekilerin günde üç ile başlayıp haftada bir iki rakamı artırarak sayıyı gittikçe yükseltmesinde fayda vardır. Yaşlıların push-up hareketine mutlaka diz üzerinde başlaması, diz üstünde yaptığınız push-up hareketi size kolay gelmeye başladığında yavaş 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 onu ayak ucunda yapmaya çalışmasını tavsiye ediyorum. Push-up, push-up yaparken vücudunuzu eğmeyin. Öne eğildiğinizde de çeneniz yere değecek kadar kollarınızı aşağı doğru indirin. Push-up hareketini bir spor olarak dünyaya tanıtan mister Lalen şu anda tam doksan üç yaşında ve hala push-up hareketi yapmaya devam ediyor. Bir yirmi üç dakika içerisinde tam bin push-up yapıyor. Bakın, doksan yaşında bir kişinin kondisyonunu söylüyorum size. Her zaman söylüyorum. Emek vermeden, vakit ayırmadan, terlemeden, çalışmadan sağlıklı olmak mümkün değildir. Sizlerden bugünden tezi yok. Bu yararlı push-up hareketini düzenli olarak her gün yapmanızı istiyorum. Önümüzdeki hafta bir başka sağlık konusunda birlikte olmak ümidiyle hepinize sağlıklı ve mutlu günler diliyorum.